Aradan koskoca bir sene geçti benim için.
Sizden de Allah razı olsun.
Çok da yoğun ve de çok e,
Çok teşekkür ederiz.
Sanayiden çıkıyor.
nasıl diyeyim, çok stresli bir sene geçirdim. Çok da güzel bir sene geçirdim.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Ama vallahi sizleri özledim. Ciddi söylüyorum, özledim yani.
Ben, biz de özledik. Biz de özledik.
Allah razı olsun. Büyükşehir Belediye Başkanımıza önce çok teşekkür ederim. Bizi kırmadılar. Bundan son, bundan önceki yönetimde de zaten onlar da bizi kırmamıştı. Bir istiyorduk, üç veriyorlardı. Üç istiyorduk, beş veriyorlardı. Çünkü e, bizim çalışan bir dernek olduğumuzu çok iyi biliyorlar. Biz maddi olarak biliyorsunuz kimseden hiçbir şey fazla almıyoruz. E, daha doğrusu hiç almıyorduk. Ama şimdi e, bazı şeylerde belediyeler eksik. Bazı ufak tefek şoförümüzün ya da başka şeylerimizin masrafları olduğu için Süleyman abi bazen topluyor. Ben de toplama diye kızıyorum. O konuda anlaşamıyoruz biraz.
Olacak o kadar.
Ama mecburen yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah bizlerden memnun kalırsınız. Biz de sizlerden her zaman memnunuz.
Memnunuz, Allah razı olsun.
Ama e, evet e, bazı üyelerimiz e, bize darıldı, küstü gibi geldi bana.
Çok sağ olun. Sizlerden Allah razı olsun.
Çünkü önceki arabaları istiyorlar. Üç, üç araba ya da iki araba. Yani kalıyorlar, götüremiyoruz. Sitemler fazla. Elimizden bu kadar geliyor. Zengin olur da arabalar alırsak <laughs> belki çok gezeriz o zaman. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun. Hoş geldin diyebilir miyim tek tek?
Biz de teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Böyle başlayayım. Önce şoför kardeşimden başlayayım. Yine iyi bir şoför kardeşimize düştük.
Hoş geldiniz.
İsminiz?
Sedat.
Evet, Büyükşehir Belediye'mizden Sedat kardeşimize emanetiz. Şansımıza hep iyi şoförler düşüyor. Allah razı olsun. Tekrar teşekkür ederim. Abi bir şey söyler misin?
Tamam. E, bütün üyelerimize iyi eğlenceler diliyorum.
Böyle arkadaşlarım, Hülya'cığım hoş geldin tekrar. Kusura bakmayın tek tek çünkü çekip onlar hani bir şeylere faal olduğumuzu görmeleri için. Ama istemeyeni kameraya almayabilirim. Hoş geldin. Senin sesini özledim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de sizi özledim.
<laughs> Vallahi ben de çok özledim.
Gerçekten sizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Eksik olmayın ikiniz de.
Amin, amin, amin. Yok ben ondan bıktım artık.
Sağ olun. Yok yok, ikiniz de iyisiniz gerçekten.
<laughs> Sen de Sevgi hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Yönetimimizden Gönül ablamız. Çok teşekkür ederim. Her zaman arkamda. Her şekilde maddi manevi.
Bütün üyelerimize hayırlı yolculuklar diliyorum.
Allah razı olsun. Hülya kardeşim hoş geldin. Bu benim öz be öz kardeşim bu arada. Kızımız. Sana gene nasip oldu Ankara'da.
Aynen aynen.
Ay çok teşekkür ederim. Düğün yorgunluğu bitti inşallah.
Çok şükür. İyi eğlenceler herkese.
Balayına mı gitti? Balayına mı gitti?
O geldi. Balayından geldi.
Geldi mi? İyi, hadi hayırlısı.
Ha.
Burada benim çok çok eski bir dostum var. Ee, yedi yaşından beri değer verdiğim Şefi arkadaşım.
Kardeşlerimiz, ablalarımız.
O da bizim derneğimiz oldu.
Sağ ol. Ben de sana çok değer verdiğim bir insansın.
kırk yıl sonra birleşmek nasıl bir şey acaba?
Çay mı
<laughs> Bu da kardeşimiz Zekiye'nin, şey, Şefiye'nin kardeşi. O da benim evlatlık, elimde büyüdü. Değil mi? Koromuza da katılacak inşallah. Allah Evet.
Güzel sesini duyalım.
Evet, bunlar bizim evlatlar. Aa, şimdi özel misafirlerimiz var.
Sevimi de alalım.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sevimi de alalım, Sevimi de alalım.
Bunlar da benim dükkan komşularım. İyi ki varlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir ara gelirim dediydi ama o zaman koroda.
Allah razı olsun. Geldiğiniz için memnun oldum. Burada benim çok çok değer verdiğim Hakan kardeşim, evladım ve annesini çağırdım.
Çatlasın kıskansın, belki hırs yapar.
Çok memnun oldum.
Onda hırs var yapar.
İyi ki katıldınız. İyi ki sizi tanıdım. İyi ki Allah nazardan korusun. Yolunu açık etsin. Ama bu şekilde kal. Hiç değişme. Yani ben oğluma da aynısını diyorum. Hiç değişme. Çok kazanıyor. Kaybetmiyor. Kazanacağına da eminim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Tekrar sefa geldiniz. Burada kim varmış? Ayşe, sen nerelerdesin? Düğün yaptın mı?
Sensiz düğün yapar mıyım ben?
Ya neden bensiz düğün olur?
Hayır, olmaz.
Olma. Valla ciddi mi yapmadın?
Yapmadım. Ayın sonunda.
He. Hadi bakalım, hayırlısı. Siz de hoş geldiniz. Özel şeyleri de burada konuşmayalım.
Aynen evet.
Burada benim koro arkadaşlarım. Hoş geldin canım, sefa geldin. Onlar da yeni katılıyorlar. Çok memnun oldum. Kusurlar affola. Abi, bu da bizim abimiz, derneğimizin üyesi. Hiç bizi yalnız bırakmıyor her şeyde. Çok teşekkür ederim. Koroda da her şeyde abi arkamdasın. Allah razı olsun. Şimdi yeni misafirlerimiz de var.
Bizler yeniyiz.
Hoş geldiniz. Celal kardeş mi? Çok memnun oldum. Akrabası mısınız? Olsun, biz de sizi tanıdığımıza memnun olduk. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Derneğimizin üyeleri tekrar e, kardeşimiz, abimiz. Abi sen nerelerdesin? Kayıpsın ya.
Kestel'deyim.
Kestel'de misin?
Evet.
Abi tekrar hoş geldiniz.
Hiçbir yere de gelmiyor. Koralarımıza da gelmiyor.
E koro geliyor, kimse yok.
Yok, koramıza girmen lazım. Erkek sesi lazım bize. <laughs>
Sesimi beğenmiyorum ondan.
Yok yok, ben eğitirim sesini.
Ha, öyle olur.
Görüşürüz abi. Aa, burada kimler var? Anam ben sizi tanımadım. Seni tanımadım. Ya bak burada da benim müzisyenim Kora'dan. Aynı Hakan kardeşim gibi Faruk kardeşim. Ee, piyanistimiz. Allah razı olsun. İyi ki varlar. İyi ki böyle güzel çocukları tanıdım. Hakan olsun, sen ol, Sertaç ol.
Ufuk hoş geldin.
Allah razı olsun.
Nasılsın oğlum, iyi misin?
Sizinle her şekilde devam inşallah. Burada gene eski kırk senelik arkadaşım, derneğimizin üyesi.
Günaydın. kırk sene. Evet ama yaşımız çıkıyor, söylemeseydim.
Ya boş ver, biz böyle de güzeliz. Ah, ah, bu sefer de sen mi geldin?
Merhaba, bu da torunum. Evet.
Ay canım maşallah sana.
Sertaç tekrar hoş, gel- hoş geldin abi.
Kızı niye getirmedin?
Hoş geldin Faruk'cum.
Kızı olmaz.
<laughs> Sırayla.
Tamam canım. Tamam, görüşürüz. Merhaba.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Aa, Ama burada çok değerli bir abim var. Ali abiciğim.
Günaydın başkanım.
Bu da benim e, koramın
Hoş geldiniz Neriman Hanım.
Hoş bulduk.
başkanı.
Nasılsınız?
Sağ kolum.
Sağ olun.
Allah eksik etmesin.
Geldi mi şeyler? Ne
Arkadalar evet.
Ben de asıl
Nesrin ne şey, şey geldi mi?
Nesrin Hanım gelemedi galiba.
kocam, her şeyim, akrabam.
Misafiri gelmiş herhalde, aramış sizi.
Abi hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Bu da bizim gelinimiz.
Gönül var, Leyla var arkada.
Güneş de burada.
Ha, şey
Gelinimiz. Sen de hoş geldin. Sefa getirdin.
ablası gelmedi mi Nesrin?
İyi ki varsınız.
Misafiri gelmiş, size
Ha mi?
Ah, Mahmut
bildirecek de o bildirmedi mi?
Yok bildirmedi.
abi.
Aa, bilmiyorum.
Neyse önemli değil.
Saygılar abi. Nasılsın?
Önemli değil.
Kusura bakma siz sonra geldiniz. Bir göremedim ben sizi. Yoksa orada da tek tek. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizi terk etmeyin.
Gönül Hanım hoş geldiniz.
Terk etmemeniz gerek.
Terk etmedik, terk etmedik.
Etmeyin. Ben böyle bu sene daha böyle var ya acayip bir çizgi koyacağım.
İnşallah bu önümüzdeki dönem nasipse inşallah.
Çok yumuşaklığımdan bazı şeyler kaybediyorum. İnşallah beklerim. İnşallah. Saat bizi olarak da. <laughs> Çok memnun oldum. Abim de hoş geldiniz. Misafirsiniz. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Mahmut abi tekrar hoş geldin. Hoş geldiniz.
Buldum, sağ ol Kahraman kardeş.
Bizi de çek. Evet. Eşiniz.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Siz de memnun kalırsınız derneğimizden inşallah.
Vallahi ilk turum, ilk turum size denk geldi gerçekten.
Ya, oo, çok mutluyum.
Yani o yüzden benim için çok büyük değil.
Bu Celal'ın Celal'ın kızı.
Çok çok Allah razı olsun.
Ömür.
Ama bizim kusurlarımızı affedin. Gerçi pek kusur yapmamaya çalışıyoruz da.
Ö Ömür.
Güler yüz vermeye çalışıyorum sadece.
İnşallah Çanakkale'ye götüreceğiniz.
Ömür.
Ben orayı çok istiyorum.
İnşallah nasip de varsa, verirlerse asma götürürüz.
İnşallah. Celal Bey'in arkasındayız.
Allah razı olsun abi. Celal benim kardeşim zaten. Ben onların hepsini biliyorum.
Ömür.
Ah, hoş geldiniz ben de.
Ömür Hanım.
Haline geldi.
Sefa getirdiniz. Celal kardeşim.
Celal'ın kızısın değil mi sen de? Bak.
Çok memnun oldum abi. Çok çok teşekkürler.
Celal'ın kızı.
Biliyorum, konuştum abi. Aa, gelin kardeşim.
Benim kızım, veremem ben Celal'a.
Sen nasılsın? Hoş geldin Sefa. Misafirimiz. Tanıştık. Çok memnun oldum. Geldiniz, bizi huzur evinde yalnız bırakmadınız konserimizde.
Her zaman.
Allah razı olsun.
Her yere gelemesek de gönlümüz sizlerle ama huzur evi bambaşka.
Ay, çok teşekkür ederim. Ben zaten diyorum arkamı şöyle bir atsam yaslanacak var diyorum.
Baya baya varız varız yani.
Korkmuyorum artık. Aynen aynen. Allah
Leyla Hanım hoş geldiniz.
Ama karşılıklı. O elektriği alıyoruz ki Ömür Hanım
Otobüste şarj yok değil mi?
Çok teşekkür ederim.
sizden.
Orada olması lazım.
Her zaman. Ben kimseye hani saygı vermeye çalışıyorum ama başka bilmiyorum kusurlar varsa affedin.
Köşelerde.
Yok, asla
Orada olması lazım.
Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
E, elektrikler gibi. Teşekkür ederiz.
Bildiğim kadar.
İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Sizleri gördük.
Sağ olun. Oo, gelmiş Gülcan Hanım, nasılsın?
Gülşen Hanım gelmiş.
Sen kayıplardaydın. Nerelerdeydin?
Tekrar hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Göremedim gezileri falan şeyde okumuyorum.
Evet.
Çok tık tık yapıyor. Onun için kaçırdım bazılarını.
Onun için. Aynen. Canı sağ olsun.
Bulgaristan'a inşallah Bulgaristan'a gideceğim Eylül'de.
Yine bekleriz. Yine. Ya gitmeni tavsiye ederim. Ben gittim de bu sene gidemedim. Yani olmadı.
Öyle mi?
Düğün yaptım.
O zaman beraber gideriz Eylül'de.
Düğünden dolayı. Aynen, bir de yoğunluk var. Korona var şimdi. Bayağı bir yıpranıyorum.
Gringo. Merhaba Gringo.
Bu, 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 bu bizim kardeşimiz Hüseyin kardeş.
Vallahi ben de şey Karabatak gibi ben de bir battım.
Gel bir daha.
Ay piyanistimiz.
Ya sen niye bize gelmiyorsun? Bir tane değil, iki tane olsun bizde. Piyanist.
Dediği gibi ama Şey e, çalıştığım için hep şeydeyiz biz.
Tamam, on dakika olmuş.
Hanım nerede? Hoş geldin, sefa geldin.
Çanak var ya. İzmir'de.
İzmir'de mi?
Kızım sen beni tanıdın mı? Bir ara oturduk ya İncirli'de.
Sefa gel. Onu çalalım ya varsa.
Geçen sene bayramda oturduk ya.
Tamam canım, çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz.
Benim kız da vardı.
Ee, Allah razı olsun. Tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımız Bozbey'den, Mustafa Bozbey'den, saygıdeğer başkanımdan. İyi ki varlar. Bak.